Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> herkesi e, e, en içten duygularımla selamlıyorum. Şu anda sizlere e, Ibiza'dan sesleniyoruz. E, yani e, İspanya'ya ait e, tarihi ve kadim Katalonya e, topraklarının bir e, adası. Her ne kadar bugün resmi olarak e, kabul edilmiş resmiyetteki Katalonya özerk bölgesine ait değilse de ama tarihsel olarak ve kadim olarak, coğrafi olarak Katalonya. Zaten ada halkı da e, Katalonca konuşuyor ve Katalon ağırlıklı olarak. E, Akdeniz üzerinde Balear Adaları olarak e, adlandırılan m, takım adalar. Yani kimdir bunlar? İşte e, Mallorca, Manorca, e, Mallorca, e, Mallorca, Menorca, Ibiza, Formentera var işte. E, birkaç ada böyle. E, tabii de yerleşimi olmadığı irili ufaklı birçok ada var. Bunlar Balear Adaları, adaları olarak e, adlandırılıyor. İspanya'nın da Balear ilidir aynı zamanda. Bunun hemen hemen en batısındaki ada Ibiza adası. Ee, oradayız şu anda. Yani e, Ibiza adasından size sesleniyoruz. Ee, şimdi ben Ibiza Kalesi'ne çıktım ve Ibiza adasının merkezindeyiz. Yani Ibiza adasının merkezi olan Ibiza şehrinde. Şimdi şehir ve ada e, İspanyolca ismi Ibiza, e, Katalonca ismi Eivissa. E, ama şu var, yani bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ki e, çıkan yasayla artık resmiyette e, adanın ve şehrin İspanyolca ismi geçerli değil arkadaşlar. Artık is-, Katalonca ismi geçerli. Yani düşün, yani iki dilli dahi değil. Tek dilli ve o dil Katalonca. Bu tabi Katalonların verdikleri milli mücadelenin e, ana dil için, Katalonca için verdikleri mücadelenin e, bir meyvesi arkadaşlar. Ve e, öyle hani bizdekilerin e, çok sevdikleri kelimeyle bedel falan da fazla ödemedi. E, kimsenin e, hiçbir gençlerini toprağa gömmedi.
Evlerine ateşler düşürmeden. Tabii Katalonlar şanslı o yüzden. Çünkü Katalonların milli m, taleplerini, o e, e, ulusal enerjilerini, o heyecanlarını e, İspanyol solunun fantezilerine kurban eden partileri yok. Katalonların kanı üzerinden, Katalon, Katalonların e, alın teri üzerinden e, rant devşiren, e, onlar adına siyaset yaptıklarını iddia edip e, gerçekte e, onların kanını emen e, ve başına musallat olmuş o bütün kazanımları, enerjiyi de Katalon milli mücadelesiyle, milli haklarıyla hiçbir alakası olmayan e, Türk solunun e, fantezilerine, ideolojik fantezilerine, yani İspanyol solunun kurban eden e, bir partileri olmadığı için Katalonlar, o yüzden hiçbir bedel ödemedikleri için, e, hiçbir bedel ödemeden, e, insanlarını e, toprağa gömmeden, evlerine ateşler düşürmeden büyük kazanımlar elde etmişler arkadaşlar. Yani bazı şeyler elde etmek için bu, elbette mücadele etmişler. Yeri geldiğinde bedel de ödemişler. Ama e, talep edilen haklarla ödenen bedeller doğru orantılı. Yani öyle basit basit hedefler için, basit basit şeyler için e, büyük yıkımlar yaşamamışlar. <clears throat> Şimdi e, öncelikle burası çok güzel. Yani e, bu sadece İspanya'nın değil, sadece Avrupa'nın değil, tüm dünyanın e, en gözde, en güzide, e, sevilen ve en çok e, rağbet gören turistik e, adasındayız şu anda. Yani her yıl dünyanın e, beş kıtasından, onlarca farklı ülkesinden e, insanlar buraya tatile geliyor. Yani karşılaştığınız her insan, şu mevsimde bile yolda karşılaştığınız her insan farklı bir ülkeden. Yani ve dışarıda gördüğünüz e, diyebilirim her yirmi kişiden on dokuzu buralı değil, yani burada yaşamıyor. Turist onlar. Yani bir ya bir haftalığına gelmiş ya iki haftalığına gelmiş. Ve tatil süresi bitince dönecek bizim gibi. Şimdi böyle bir yerdeyiz. Şimdi arkadaşlar Her ne kadar e, şehrin ve adanın e, İspanyolca ismi İbiza ve e, Katalonca ismi Eivissa ise de e, bu isim ne Katalon ne de İspanyoldur köken olarak. Yani İspanyolca kökenli bir kelime değil, Katalonca kökenli bir kelime de değil. Bunu söyleyeceğim ama söylediğim zaman çok şaşıracaksınız. Yani e, bu tarihsel köken, yani hem adanın kendisinin, adanın yerleşimin, adadaki uygarlığın, yerleşimin, insan hayatının kökeninin hem de adanın isminin etimolojisi. Bu e, biraz sonra anlatacağım. Çok şaşıracaksınız ve bu e, şeydir arkadaşlar. E, benim şu anda burada olmamın sebebidir. Yani benim bu geziyi yapmamın sebebidir. Yani elbette tek sebep o değil. Yani ben hani insanım sonuçta, yoruluyorum. Çok çalışıyorum. Yani gerçekten bir şekil bir yere kadar beyin duruyor. Yani durmadan çalışıyorum, yazıyorum kitaplarımı. Efendim tek başıma bir biliyorsunuz tek başıma gazete çıkarıyorum aynı anda kitap yazımının yanında. Bir yandan kitap yazılarım, o bilimsel arkeolojik tarihi çalışmalar, dinler tarihi, uygarlık tarihi. Bir yandan Sediyani Haber, sürekli bilimsel bilim haberleri giriyoruz. Artı onun dışında e, makaleler yazıyoruz, işte e, canlı yayınlar yapıyoruz. Ama yetmedi, dışarıda tabii iaşemizi, geçimimizi temin etmek için çalışıyoruz. E, yani bu çok yorucu oluyor e, gerçekten. Elbette yani ben de e, herkes gibi, hatta belki de her herkesten değil mi ama birçok insandan daha fazla benim de tatile ihtiyacım vardı. Ama ben hani sırf sadece tatilde de biliyorsun benim gibi insanlar hmm, e, tatil yaparken bile, yani benim gibi böyle antik çağlarda yaşayan insanlar tatil yaparken bile e, illa gideceği yerde o, o ona hitap eden bir şey olması lazım. Yani o, çünkü o, e, o, o ve ben kopamıyorum o şeyden. Anlatabiliyor muyum? Yani e, şimdi benim bir dünyam var. Yani o dünya benim için iş desen, çalışma alanı desen değil. Hobi desen değil, zevk desen değil, hoşlanma desen değil. Bu tamamen bir yaşam felsefesi. Yani ben o olmadan olmuyor. Böyle bir şey. Dolayısıyla tatil yaparken bile Hani ben bu tatil fotoğraflarını paylaşırken sosyal medya hesabımda bazen paylaşıyorum ya, Twitter'da, Instagram'da, Facebook'ta, WhatsApp'ta. Facebook'taydı galiba. Evet, Facebook'ta siz yorumlar yazıyorsunuz ya Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da. Ama Facebook'taki yorumlardan birinde e, çok ilginç, güzel bir yorum denk gelmişti bana, görmüştüm. E, Nefertiti rumuzuyla yazan galiba bir hanım kardeşimiz şöyle demişti. Hocam siz oraya gittinizse tatil için mutlaka orada arkeolojik bir şey vardır. Yani yoksa gitmezsiniz. Aslında çok doğru. Yani çok doğru. Ben hatta çok güldüm yani onu okuyunca. Yani artık demek bizim okuyucularımız da, takipçilerimiz de bizi iyi tanımış. Arkadaşlar bu ada, yani şimdi vereceğim bilgi ama çok ilginç. Yani Akdeniz'in en batısındaki bu ada, Akdeniz'in en doğusundaki Fenikeliler tarafından kurulup yerleşime açılmış bir ada. Ee, yani e, gerçekten e, inanması güç geliyor yani ama e, yani böyle. E, doğru yani bu bilgi. Yani Akdeniz'in en doğusundan, yani Doğu Akdeniz'de bugünkü işte Suriye, Lübnan, İsrail topraklarında kurulmuş bir medeniyet, e, Fenike uygarlığı. E, onlar düşünebiliyor musunuz? Bundan üç bin sene önce, üç bin sene önce o ilkel gemilerle e, geliyorlar buraya, <laughs> Akdeniz'in en batısına. Yani e, şuradan biraz ötede bitiyor yani, şöyle bir iki saat daha batıya doğru yolculuk yaptığın zaman Cebel Tarık Boğazı geliyor yani. Ondan sonra Atlas Okyanusu. Yani ta buraya kadar gelmişler. O ilkel gemilerle ya. Bundan üç bin sene önce. Ve e, e, o Fenikeliler, o bir Orta Doğu, yani Orta Doğulular kurmuş buraya. Orta Doğu uygarlığı olan Fenikeliler gelip burada ilk yerleşimi kurmuşlar ve insan hayatını başlatmışlar. Ee, ve e, Fenikelilerin buraya gelip ilk yerleşim, ilk evleri, ilk yerleşimi e, kurup e, insan hayatının bu ada üzerinde e, başlaması e, milattan önce altı yüz elli dört arkadaşlar. Yani milattan önce altı yüz elli dört yılında. Yani iki bin yedi yüz sene yani takriben önce. Bundan iki bin yedi yüz sene önce ve o ilkel gemilerle, yani bunlar mesela İspanya'dan gelmiyorlar, Fransa'dan, İtalya'dan değil ya da işte Kuzey Afrika'dan, Fas'tan, Cezayir'den, Tunus'tan gelmiyorlar arkadaşlar. Ta e, şeyden, Suriye, Lübnan kıyılarından geliyorlar, o ilkel kıyılarla. Ve tamamen ıssız olan bu adada e, insan hayatını başlatıyor bu Fenikeliler. <clears throat> Şimdi e, bu Fenikeliler e, İnsan hayatını başlatınca buraya ilk evde yerleşimle başlayınca e, buraya tabii bu burayı isimlendiriyorlar, isim veriyorlar. Şimdi e, Fenikelilerin e, buraya verdikleri isim kendi dillerinde e, yani Orta Doğu dili. E, Fenikeliler Semitik bir kavim arkadaşlar. Yani bugün mesela e, İbranilerin, e, efendim Arapların, İbranilerin, e, Aramilerin, Süryanilerin bunların e, şeyleri, akrabaları, pro, proto ataları yani. Akrabaları. Onların e, buraya verdikleri isim Fenike dilinde, kendi dillerinde. E, bugünkü İbiza veya Eivissa kelimesinin isminin etimolojik kökenidir arkadaşlar. E, Fenikeliler buraya İboşim ismini veriyorlar. Yani İbes, İbesya ve İboşim gibi isimler veriyorlar. Şimdi e, niye İboşim ismini veriyorlar? Yani işte tabii e, İbrahim Sediyani onları çok sevdiğinden dolayı değil. Yani ben onları çok sevdiğimden dolayı benim ismimi vermiyorlar. E, şimdi onların e, biliyorsunuz antik e, uygarlıklar şeydir. Çok tanrılıdır. Yani günümüzdeki gibi e, tek tanrılı e, inanç e, değil. Çok tanrılı. Ve e, bunların bir e, tarım ve bereket tanrısı var. E, tarım ve bereket tanrısı o, ismi Bes'tir. Bes, e, tarım ve bereket tanrısı. Yani onun adına, onun adını veriyorlar. E, İboşim veya İbesya e, yani e, şu anlama geliyor. E, Tanrı, e, tarım ve bereket tanrısı e, Bes'e hamdolsun. Hmm, İboşim yani Bes'in Bes'in adası. Bes'in adası olsun burası. Yani tam olarak Tanrı Bes'in, tarım ve ziraat tanrısı Bes'in adası. Yani bu, bu bir Fenike, yani Fenike dilinde. Ve bu isim ne oluyor? Ee, zamanla her gelen, her buraya egemen olan kültür bunu, bu dili kendine uyarlayarak e, şey yapıyor. Mesela işte Endülüs İslam medeniyeti döneminde Eybize, Eybize idi. Yani Arapçalaştırıyor kelimeyi. İşte İspanyollar Ibiza yapıyor, İspanyolcalaştırıyor. Katalonlar Eivissa yapıyor, Katalonlaştırıyor. Daha önce Romalılar Ibesium demiş mesela. O da Latinceleştiriyor. Ya ama yani aynı kelimeyi şey yapıyorlar. Yani aynı kelimeyi e, kendi dillerine e, fonetik olarak uyarlamaya çalışıyor. Yani farz et biz geldik buraya egemen olduk. E, ismini Kürtçe Ebese <laughs> yaptık yani yeter artık Ebese. Ama bu tabii hani bu orijinali Kürtçedir anlamına gelmez tabii. Yani sonuçta başka bir dildeki kelimeyi biz hani Kürtçeleştiriyoruz. E, o alanda düşün. Ama kelimenin aslı, yani ismin aslı, astarı, kökeni hmm, e, bu Fenike dilindedir. Yani İboşim, İboşim Fenike dilinde. Ee, yani şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi ortam çok güzel, günümüz çok güzel. Ee, İbocum İboşim'de şu anda. Yani İbocum İboşim'de. O yüzden yani e, bu İboşim'de İbocum sizinle konuşuyor. Şimdi e, biz kaleye çıktık. Yani kaleye çıktım. Ibiza Kalesi'ne. Orada size bir şeyler anlatmıştım. Sonra anlattığım şeyleri dinledim. Ben kendim de bir şey anlamadım. Meğer çok rüzgar varmış ama çekerken çekerken ben bunu hissetmemiştim o, o şey rüzgarı. Ama e, izledikten sonra sonra hiçbir şey anlamadım. Çok kötü olmuş yani oradaki çekim biraz boşa gitmiş. O yüzden şey yaptım yani normal ben bu, bu e, Ibiza şehir anlatısını e, şeyde anlatacaktım. Sahilde yani arkam manzara, arkamda böyle deniz, gemiler falan. Yani şurada iki adım ötede yani. Ama bilerek böyle bir ara sokağa girdim. Kasıtlı olarak buraya geldim. Çünkü yani orada kalede öyle çıktıysa orada daha berbat çıkar. Yani sesten dolayı rüzgardır işte, bir de insanlar çok ses geliyor. O yüzden çekimde sıkıntı oluyor. Şöyle bir ara ara sokağa girdim ama yani şu an merkezdeyiz yani hemen yüz yüz elli metre ya var ya yok yani kıyı, şey sahil bize. Yani arkadaşlar buranın insan insan uygarlığının, insan yerleşiminin başlaması bu şekilde. Milattan önce altı yüz elli dört yılında Fenikeliler tarafından. Fenikelilerin burada Fenike mezarları var. Onlardan kalan arkeolojik izler, kanıtlar bulunmuştur adada. Burada Sa Caleta diye bir koy var. Ibiza'nın şu batı çıkışında. Orada büyük bir e, Fenike şeyi var. E, ne derler? Hmm, Yani büyük mezarlara ne deniyor? Hani toplu mezarda demeyeyim de hani böyle yani böyle şöyle diyelim ki bir basketbol veya bir futbol futbol sahası büyük olur ama bir futbol sahasının yarısı ya da bir basketbol sahası büyüklüğünde böyle e, ölülerini gömdükleri, yani mezarlık diyelim ya şey. O hala onun e, şeyleri çıkarıl, çıkarıldı yani arkeolojik şeylerle. O da Sa Caleta'da. E, artı e, Poy de Molins diye bir yer var. Orada da e, Fenike izle, Fenikelilerden kalma izler var. Yani mimari izle, eserler. E, ve bir de bir müze var burada. Fenike Müzesi. Şimdi arkadaşlar e, yani e, benim işin aslı yani ben buraya e, tatilin yanı sıra, yani tatil ve gezme ikinci, üçüncü planda ama asıl buraya geliş amacım e, Fenikelilerin izlerini sürmek. Yani ben e, arkeolojik çalışmalar için geldim buraya. Arkeolojik çalışmalar yapacağım. Bilimsel çalışmalar yapacağım. Ve bu bilimsel araştırmalarımın, arkeolojik e, çalışmalarımın e, sonuçlarını onları sizlerle paylaşacağım. Döndükten sonra karnemi alacağım. Şimdi e, şöyle bir plan yaptım. Yani ben buraya Perşembe günü geldim. E, pazara kadar, bugün cumartesi. E, yani iki gün önce geldim. Evet. E, pazara kadar şey yapacağım. Tatil yapacağım. Gezeceğim işte, şu an geziyorum. Falan fotoğraf çekiyorum. Şehir şehir geziyorum. Başka şeyler, yani şehrin önemli yerlerini geziyorum. Ee, gözde mekanlarını çekiyorum. Biraz tatil yapıyorum. Pazartesiden itibaren e, bu arkeolojik çalışmalarıma, e, bilimsel şeylerime başlayacağım. Pazartesiden itibaren başlayacağım, iki gün sonra. Asıl onun için geldim. Yani neden bu benim için bu kadar önemli? Yani şimdi ben e, Fenikeliler'e hayranım arkadaşlar. Yani Fenikeliler benim gözümde çok mübarek, çok kutsal bir e, uygarlık. Yani neden derseniz, şimdi birincisi yani ben yani bütün hayatım boyunca yazıyla iştigal etmiş, e, elimde kalem yaşayan, yazı yazarak e, yazıyla iştigal etmiş. dokuz, dokuz kitabı, iki bin üzerinde makalesi olan ve on üç cilt, pardon on iki, on iki cilt, bu İbiza on üçüncü cilt olacak. on iki cilt seyahatnamesi olan, yani bütün hayatı yazıyla, yazı yazarak, yazıyla geçen bir yazar olarak E, Fenikeliler e, benim için kutsaldır. Neden? Çünkü Fenikeliler e, alfabeyi bulan e, uygarlıktır arkadaşlar. Yani al- alfabeyi Fenikeliler buldu. Şimdi hal, haliyle böyle bir e, yazar için e, Fenikelilerin e, kutsal mübarek bir topluluk ol, o- olması anlaşılır bir şeydir. O, çünkü onlar e, yazıyı buldu, alfabeyi buldu. Benim de bütün hayatım yazıyla geçti haliyle. Yani şey gibi düşünün, yani bir müzisyeni düşünün. Bütün hayatı bir bestekarı. E, beste yapmakla geçiyor, değil mi? Notalarla geçiyor. Şimdi e, böyle bir insan için e, mesela notaları keşfeden e, uygarlık o onu kutsal görür yani, değil mi? Yani bunun gibi düşün.